Üf, ayaklarım dondu. Su buz gibi. Ananın. Selam YouTube. Bugün dayımla beraber. Dayı. Neyse dayı bizi duymuyor. Bugün Şırnak Şenoba'ya geldim. Ee, buradan da şu gördüğünüz dağlardan ee, Hezil çayı varmış. Haftbori, Kürtçe ismi Haftbori diye. Oraya gideceğiz. <laughs> Traktörle. Dayı. Selam söyle selam. El salla, el salla, el salla. Dedim el salla dayı. El salla. Neyse. Gördüğünüz gibi yol böyle. <laughs> Römorkun arkasında. Oraya kadar ölmesem iyi. <laughs> Oo. Neyse ben kapatayım. Yoksa burada fena şey olacak. Yaklaştık çaya. Şöyle koyunlar var. Şu aşağısı çay, Hezil çayı. Kolay gelsin abi. Abi de burada koyunlarını getirmiş. <laughs> Otlatıyor. İşte çay. Böyle göstereyim. Dayı da sağ olsun. Dayı da sağ olsun beni yolda gördü dedim. Hezil çayına gideceğim dedi, atla filan. <laughs> Yani yarım saattir arkada can çekişiyorum. Neyse, neyse, neyse aşağıya bir an önce varalım da. Evet, şu meşhur Hezil, Hezil çayı mı, Hesil çayı mı ne? Haftbori diyorlar Kürtçe. Dayım beni bıraktı. Şöyle iki kilometre filan yoldayız. Dayı dedi e, bir iki saat sonra sen burada bekle, ben seni eve de götüreceğim. Bugün misafirim ol dedi. E, dayı Allah senden razı olsun. Yani daha ne diyeyim. Şöyle Haftbori yani yedi yerden su çıkan bir yer. E, şu an yağmur yağdı. Suyu çok kirli görüyorsunuz. Pardon. Suyu çok kirli. Yani şöyle göstereyim. Gideceğiz. Yani kirli milli o kadar yol geldik. Yani görmeden gitmek olmaz. Ee, biz de evet yola geldik. Şöyle dağları göstereyim. İnanılmaz bir manzara var ama tek sıkıntı, hatta tek sıkıntı değil, iki tane sıkıntı, üç tane sıkıntı var. Birincisi böyle yollar çamur. İkincisi hiç suyumuz yok. Suyu çok kirli, ondan da içemeyiz. Üçüncüsü hiç şebeke çekmiyor. <laughs> Şöyle ağaçların arasına geldik.
Bir sürü ağaç var. Yani ağaç olması iyi. Ee, daha güzel bir görüntü veriyor. Şu ilerisi çay. Yani şu dağların arasında böyle çay akıyor, böyle etrafında ağaç falan var. Yani çok güzel bir şey ya. Bir de doğal. Biz yanlış bir mevsimde geldik. Kışın geldik. Normalde böyle e, Mart, Nisan, Mayıs falan gibi gelecektik. Suyu falan çok temiz. Şöyle göstereyim. Az önce şu dağda bir tane güvercinle bir tane atmaca mı kartal mı ne? Öyle bir şey onu tuttu ve güvercin şöyle şurada aşağıya düştü. <laughs> Suyun kenarına saklanmış. Keşke kurtarabilsem ya ama suyu geçemem. Yol çamurlu. Yani şu ileride inşallah karşıya geçecek bir yol bulabilirim. Yani şu an hiç çamura giresim yok. Şöyle böyle bir yol var. Oradan gibi gideyim. Evet, buraya kadar yol yok. Şöyle çalılıkların arasından gideceğim. İnşallah ileride bir yol bulurum da şuradan da korkuyorum ya. Yani şimdi yılan falan çıksa. Buraya girmeye gerek var mı? Yoldan mı gidelim? Neyse girmişken bakalım da. Şöyle bir yol var aslında. Şuradan bir gidelim. Hastalandık ya. iki üç gündür hastayım. Yol yokmuş. Şimdi biz nane yedik. Olmaz, problem yok. Hayatımızda ilk defa buraya geliyoruz. Tadını çıkaralım. Hiçbir zorluk bizi buradan geri döndüremez. Yani bazen yolun zor olması varacağınız yerin eee, çok güzel olduğundandır. Yani genelde öyle oluyor. Zorluklar iyidir. Yani varacağınız yerin çok güzel olduğunu kanıtı gibi bir şeydir yani.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet, sonunda indiğimiz yola vardık. Şöyle yolu göstereyim.
Yolu tırmanacağım. Ondan sonra tekrar döneceğim. Ondan sonra bir, bir kilometrelik falan kaldı. Onu da gideceğim. Döneceğim. Vallahi beğeni atmazsanız ayıp olur. Yani ben bir beğeni hak ettim. Yorumu da e, keyfinize göre. Suyun kenarına geldik. Şöyle hezil çayı hala uzanıyor. Şu dağların arasından güzel bir şekilde süzülüyoruz. Az önce ayak izleri gördüm. Hatta bak şurada da var. Yani bu ayın ayak izleri değil de ne yani, bu kadar büyük köpek de yok, bir şey de yok. Giderken dayı bana dedi saat dörtte, dört buçukta falan yolda bekle seni bıraktığım yerine. Zaten bu gidişle dayıya varacağız. Şöyle ayak izlerini göstereyim. Yani nedense ben de o ayak izlerine doğru gidiyorum. <laughs> Avcına, avcıya gidiyorum. Yani şu ileride bir şeyler var lan, inşallah sıkıntı olmaz. Yani şu çalıkların arasından bir şey fırlayacakmış gibi, böyle bana doğru koşacakmış gibi hissediyorum. Çok kötü bir his. Tekrar bir çamurlu yola geldik. Yani bu çamurlu yol <laughs> bitmiyor. Yani benim hatam. Kışın geldim buraya. Yani kışın gelmeyecektim. Haziran falan daha güzel olurdu ama Haziran'da falan da geleceğim. Yani güzel. İnsan önceden tedbirini alıyor. Yani şey oluyor. Ee, nasıl söyleyeyim? Tecrübe ediniyor daha doğrusu. Neyse yol hala gidiyor. Şu çalıkların arasından bir şey çıkacak gibi hissediyorum hala. Yani bir şey çıksa çok güzel bir şey olur. Ee, video başlığı. <laughs> Yani yol böyle devam ediyor. Şu ileride inşallah taşlı bir suyu böyle aşacağım taşlı böyle bir yer vardır. Hani orada gözüküyor. Şu dağların arasından herkese selamlar. Ya çok çamurlu ya. Keşke çamurlu olmasa ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir yol bulduk da yani taş yok. Şöyle taş atsam geçebilir miyim? Geçemem. Ama geçmek de istiyorum. Nasıl yapalım? Şöyle taşları alalım. Kendimize bir yol, yap- yol yapalım.
Buradan buraya atladım. Şuraya atladım. Şuradan hemen oraya atma, atlamam lazım. Atlayamadım. Neyse, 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 neyse. Başardık arkadaşlar. Suyun kenarına gidelim. Hala böyle ayak izleri var. Bu neyin ayak izi bilmiyorum ama kocaman. Şöyle göstereyim. Hezil çayı. Hezil çayı e, Şırnak Şenoba'ya e, Şenoba'ya daha doğrusu bağlı bir köy var ama Şenoba'nın merkezinde yüz elli metre bir tane petrol var. Oranın hemen, hemen arkasında bir tane yol var. Oradan geliyorsunuz. Zaten oraya gitseniz herkes size söyler. Burası çok ünlü bir yer. Ama şu an ünlü değil. Şu an suyu falan çok kirli. Yağmur yağdığı için dağlardaki çamur falan hepsi suya geldi. Ama Haziran'da, Mart'ta falan, Haziran'da, Mayıs'ta, Mart'ta ne alaka? Çok güzel. Şöyle bir yol var. Ayak izleri hala devam ediyor. Ve biz de o ayak izlerine doğru gidiyoruz. Şöyle bir yere geldik. Su hala devam ediyor. Yani en az bir kilometre falan kaldı. Yani şurası çamurlu. Buradan yukarıya çıkmaya çalışacağım. İnşallah başarırım. Yukarıya çıkarsam oradan karşı tarafa geçerim. Oradan yine yola devam. Ama çamur çok. Yani buraya kadar ayaklarım çok fazla çamura girmedi. Çok çamur var. Galiba burada kaldık. Neyse, ben bir yolunu bulmaya çalışacağım. Fena bir bataklık var. Yani onca yolu geri dönüp ondan sonra tekrar bu yoldan şu karşıya geçeceğim. Öf öf. En az bir kilometre geldim. <laughs> Tekrar bir kilometre döneceğim. Daha bir kilometre yol var. Daha on döneceğim. Ee, çok zor arkadaşlar. Beğeni, yorum falan yaparsanız bu kanal biraz büyüsün. Büyüdükçe ben de büyürüm. Ben büyürsem... Evet, sonunda indiğimiz yola vardık. Şöyle yolu göstereyim. Yolu tırmanacağım. Ondan sonra tekrar döneceğim. Ondan sonra bir, bir kilometrelik falan kaldı. Onu da gideceğim. Döneceğim. Vallahi beğeni atmazsanız ayıp olur. Yani ben bir beğeni hak ettim. Yorumu da e, keyfinize göre. Burada değişik bir çukur var. İçinde bir şey yok değil mi? Yok.
Şöyle dağın tam dibinde böyle bir çukur. Yani dağların güzelliği şaka mı ya? Ya düşünsene şu dağ düşüyor. Ya ne bileyim. Allah yapınca çok sağlam yapıyor ya. Bina olsa şimdi düşmüştü. Yol buradan ayrılıyor. Dayı şuradan gelecek. Ben de şuradan gideceğim. Yani inşallah dayı gelirken traktörün sesi falan bana gelir. Duyarım çünkü giderse ben burada kalırsam ölürüm. Benim ölüm günüm demek. Çünkü dört kilometrelik yolu gidemem. Bir de bu hava da karardı. Hiç gidemem. Burada bir tane kaya var. Yani bakayım üstüne tırmanabilir miyim? Ya niye buradan gidiyoruz ya? Üstüne tırmanabilir miyim? Tırmanırsam çok güzel bir manzara var. Ama çok zor. Hezil çayı. Ya buradaki bütün çaylar zaten dağların arasında filan, ne bileyim. Dağlar, su dağlardan geliyor. Kaynak suyu olsun, çaylar olsun, ne bileyim bütün su dağlardan geliyor. Yani böyle bereketli dağlar var mı ya? <laughs> Şöyle göstereyim. Şurada bir uçağımız gidiyor. Adını bilmediğim bu uçak. Bakayım şuraya tırmanabilir miyim? Tırmanırsam çok güzel olur. Dudaklarım kurudu, dudaklarım. Bırak lan. Evet. Bizim çıkamayacağımız bir dağ yok. Bu da dağ değil. Bir tane küçük bir taş. Anan. Evet, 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 evet. Gördüğünüz gibi dağdan manzara daha güzel. Nasıl çıktıysak öyle ineceğiz hesabı. Ananın. Güzel atlattık.
Ve gördüğünüz gibi <laughs> üstüm başım hepsi çamur oldu. Ama bir problem değil. Şöyle yine çayımızın başındayız. Yani her şey başıma geliyor ama şu mutluluğum hiç bitmiyor. <laughs> Yani ona çok bayılıyorum. Şu ileride insanlar var galiba, dayı oraya mı gitmiş tam anlamadım ben de. Yani orada insanların sesi geliyor, dağdan mı geliyor yoksa? Şu ileride galiba birileri var. Yani dağın başında, yani dağın ortasında kimse yalnız değilmiş arkadaşlar. Bunu anladım. Her an her yerden biri çıkabilir. Ya da başka bir şey çıkabilir. Hezil çayının yavaş yavaş sonuna yaklaşmaktayız. Şu ileride beyaz bir pick-up var. <laughs> Yani şu ileride beyaz bir pick-up var. Bakayım orada ne yapıyorlar? Şöyle tam görüyor musunuz ama şöyle pick-up orada. Evet, Hezil çayının sonuna geldik. Şöyle sonu biraz daha var ama yol olmadığı için, yani şurada yol var da bakayım çamurlu değilse gideyim. Beni buraya getiren dayı da şurada ee, romorka kum koyuyor. Deniz kumu. Bir gidelim. Orada yol varsa devam ederiz. Olmazsa zaten kapanışı yaparız. Çok da geldik zaten, kaç kilometre yoldayız. Şuradan yol devam ediyor. Yani suyun kenarına ineceğini sanmıyorum ama yalan olmasın diye gideceğim. Hastayım kaç gündür, iki üç gündür hastayım. Şöyle bir yol buldum. Yani gitmekle gitmemek arasında kaldım. Çünkü biraz çamurlu ama neyse bir deneyeyim. Kaymasak iyi. Oo. Neyse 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 ben buradan döneyim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Düşmeden yolun sonu burasıymış. Yani az biraz daha ilerisi var ama gidemiyorum. Yağmur, çamurlu. Şimdi kayarız filan. Hiç gerek yok. Efendim abi? Seni çekeyim mi? Seni çekeyim mi? Valla çektim. <laughs> Abi zorla çağırdı dedi gel yanımıza.
<laughs> Üf, ayaklarım dondu. Su buz gibi.